The base will be activated in 5 seconds.
Bugün normal PUBG oynuyoruz.
Otorik
Please get ready. Base A has been activated. The red team has occupied base A.
A bloğu kurtarmamız lazım.
Activated.
Emir'in üstünden geçemezsin.
M24 de vurdu ya.
Emir mi? Aynı adam ne arıyor şuna? 2 numara bir bok yapmıyor.
Ya biz onların mekanında niye doğuyoruz ya?
Watch out.
Biz niye onların mekanında doğuyoruz ya?
Uğur, Cor.
Bak 3 numara.
Niye benim
Ozan ok seni.
Bir de ona sıktım. Bu daha güçsüz. Diğer M24'le savaşıyor. Bu da öldü.
Watch out.
Bak. Bak biz 22'yiz onlar 10 ya. Hile ya.
Bu şu alıyoruz, bana ne?
Bu aralar çok kötü oynuyoruz ya.
Aa, eskiden ne güzel oynuyorduk ya. Lan! Önünde adam var, niye bana sıkıyor? Arkadan gelip de bunu vuracak beni.
Watch out. Marked a location.
Biliyorum, gördüm ya. Bunun RPG 7'si ne oldu? Ben şimdi gidip ona vurayım.
Gitme.
The red team is leading as domination enters the second half.
Burayı tırmanayım.
İlk bunu vurmalıydık. İlk bunu vurmalıydık.
Zıkkımlanın.
Aç mısın? Zıkkımlanacak bir şey mi arıyorsun? Hemen salça sür.
Beni bul.
Baskına geldiler. Bir mermiyle bir bok yapamam.
Ben şu an çatıdan savaşıyorum.
Yani grafik ayarlarını niye sadece video çektiğimde kapatıyorsun ya? Neden? Yatma yok, yatma yatma. Eğilme ve kalkma var ya. Bak yatma yok. Yok.
Benim mermim bitti, ben şimdi ne yapacağım? Ya insan mermi sonsuz verirdi ya.
Watch out.
Geçen gün PUBG'mi kapattılar.
Watch out.
Ya mermi ver lan
PUBG'ye kendim giriş yaptım ya.
Ben bir fazla mermi alayım.
Ya siz kaç kişisiniz ya? Kendim düşürdüm. Hem sinirliyim hem mutluyum. Mutsuzum daha doğrusu. Çünkü ben maymunlu pazartesiyi döveceğim için mutluyum.
The red team will capture the base in 10 seconds.
Ben oraya gitmemiş miydim? Editleyeceğim. Bakacağım diyorum. Zaten bakmıyorum ki.
The red team has taken a base successfully.
Emir konuşmamaya başladı.
Base C has been activated.
Emir'den konuşmuyorum. Bak.
Blue team is on
Ya senin nerede bir yerin yokmuş.
Sen.
Emir kendini sakatlıyor. Bura bizimdir lo.
Watch out. Marked a location.
Orada ne var lan?
Ne camdan bakıyorsun? Koca kafalı gözüküyor.
O adam var. Sen ta nereye gidiyorsun?
Koca kafalı. Koca kafalı.
Ulan ben burayı hala sanıyorum.
Watch out.
E ben de burası sanıyordum.
Marked a location.
Dünyanın en iyi saklanma yerini buldum.
Ya canım çok az kaldı kesin.
Burada beni görene herhalde.
Marked a location.
Ben gördüm ki.
Gel oğlum.
Biri geliyor.
Ne biri dört kişi.
Arkadan iki kişi geliyor. Beni sakatlıyor. Ben gerçek bir... Wow, ben bunu nasıl öldürdüm? 9 mm senin işine ne yarıyor?
Evet doğru diyor.
Buna... 90'da saldırı! Mermi, mermi git.
70 oldular anne. Aha. Ben çoğaltıyorum burayı.
Baskın!
Ulan biz ona olduk. 15 olamadık ya. Oynamıyorum ya.
The red team will soon take over a base.
Oynamıyorum. Oynamıyorum.
Yok.
Oynamıyorum.
Oynamıyor. Emir mikrofonu aç.
Oynamıyorum. Tamam, tamam mı? Diğer takımları da seviyorum.
Tamam mı? Diğer takımları da seviyorum.
Kim yaptı?
Kim yaptım?
Oynamıyorum.
Oynamıyorum.
Oynamıyorum lan. Oynamıyorum.
Oynamıyorum lan. Oynamıyorum.
Oynamıyorum.
Oynamıyorum Yusuf. Körler sizi!
Körler sizi. Aa!
Olmayacak.
Aa, elim.
The red team has taken a base.
Ama.
Bu.
Aa! Abi bu ne yani? Bu ne? Bu ne? Bu işini sallıyor. Ben niye bunları? Buradan Fatma Gül'e kanalıma abone olduğu için teşekkür ediyorum. İyi seyirler. Bye.